Evet,
Dur lan bakacağım. Vallahi dur bakacağım.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Trabzonspor Fenerbahçe maçını izliyoruz. Harika bir atmosfer, güzel.
Bu arada Mümtaz amca benim gördüğüm en objektif insanlardan birisi kendisi bu arada. Kendisi Aynen öyle.
Adil 2.
Avrupa maçlarında bile diğer Türk takımlarını çok iyi destekliyor. O yüzüne bile <laughs> yansıyor.
Koreografi yapmış Trabzonspor taraftarı.
Harika yapmışlar, harika.
Mümtaz Reis bugün yüksek ihtimalle Trabzonspor tutuyor.
Öyle bir adam yani.
Vallahi bilemiyorum işte canım. Bunlar bu Karadenizliler hamsi tava mı yedirir bu Kanarya'ya? Yoksa hamsili pilav mı böyle üzümlü? Kanarya çok severmiş böyle üzümlü pilavı.
Şimdi bu konuşmada yine linç
Bak işte videonun başında onu değiştim. Videonun sonunu merak ettim ama geçmeyeceğim. Keyifle izleyeceğim. Bunu izleyeceğim.
Ama içimden gelerek söylüyorum bütün konuşmalarımı. Mümtaz Reis Trabzon'u tutuyor diye ben de bir tarafı tutayım değil. İçimden Fenerbahçe'nin kazanması geçiyor.
Vallahi bir horon oynayabilir miyim bu gece?
Gönlüm bugün Fenerbahçe'den yana, onu söyleyeyim. Ama tabii ki de tarafsız yorumlayacağım. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. 307 bin olduk. Son bir şey söyleyeceğim. Dün akşamdan ötürü Beşiktaş biliyorsunuz.
Ay
Herkes aldı yaptı diyor ama
<laughs>
ay ay.
ben daha erken diyorum. Fenerbahçeliler de tribe girmesin, daha henüz lig bitmedi abi.
Ay.
Galatasaray daha şampiyon olmadı bence.
Ya şimdi kuşların ümidi seneye kaldı.
Valla ben bugün gollü olur diyorum. Kavga olur mu bilmiyorum. Olma ihtimali yüksek.
Ay ay ay.
Ay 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 ay.
Ay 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 ay.
Ben geçen seneki skor gibi olur diyorum ya. Fenerbahçe 3, Trabzonspor 2 diyorum.
Aa izlemiş ya. Video önceden sonradan çek.
3-2 gollü olur maç. Ne diyorsun?
Ay
Oğlum adam skoru bilmiş lan direkt amına koyayım.
anlamam.
Ne diyorsun söyle sen kendin.
Bana ne ya, ikisi de yesin. Onları da tutmuyorum, onu da tutmuyorum ama Kanarya'nın tüyleri yolsunlar diyorum.
Bu arada Trabzonspor geldi.
Aha geldi. Aha geliyor. Aha geldi. Aha geldi, geçirdi. Geçirdi. Ulan geçiremedi be.
Livakovic tuttu.
Yarım kaldı.
Bu arada arkadaşlar Trabzonspor biliyorsunuz geçenlerde Mümtaz Reis ondan dolayı hani eleştirmişti Trabzonspor taraftarını.
Ay ay. Evet.
Galatasaraylı bir aileye alınmadı ya.
Evet tabii.
Sana çok mesaj gelmiş, ben buradan söyleyeyim, sen görmedin, sana hatırlatayım.
Evet. Evet. Evet.
Mümtaz amca, o görüntüler evet doğru görüntüler ama oradan sonra locaya almışlar onları.
Doğru. Evet.
Bazı kesim taraftar, Trabzonspor taraftarı da onu doğru bulmamış.
Evet.
Arayı düzeltelim diyorlar, bak söyleyeyim sana.
Evet. Tamam düzeltiriz yani. Ben bir şey demedim ki. Sadece yönetim dedim, özür dilesin onlardan. Ben kendimden değil. Onlardan özür dilesin.
Heh, öyle de objektif bir adamdır bak.
Tamam dedim. Ya.
Trabzonspor taraftarı yorumlar demiş ki onu locaya aldık o aileyi. Galatasaraylı aileyi. Galatasaraylı bir aile Avrupa maçında Trabzon'u desteklemeye gidiyor. Bazı taraftarlar istemiyor.
Ya olur mu canım?
Ama oradan sonra da locaya almışlar onu.
Sana ne, seni taraftar desteklemeye gelmiş.
Hani tribe girme Trabzon.
Hangi formayı giyerse giysin sana ne? Seni desteklemeye gelmiş ya, sen ona bak. Lan be adam. Tabii her bütün Trabzonluları işin içine katmak doğru değil tabii.
Doğru. Vallahi doğru.
Hepsi tahmin etmiyorum.
Ama şu ekipte Bilal Hancı olması lazım değil miydi hocam?
Yani kardeşlik onlar da olur.
Orada takılırdı bir ya.
Garanti mi?
Locayı almak üzereyiz galiba ya.
Anluk.
Aferin onlara, öyle yapanlara. Öyle yapanlara lafım yok. Onlar baş tacı. Öyle oldular.
Trabzon'da arayı düzeltti Mümtaz Reis, hemen Trabzon'u tutuyor baba.
E tabi madem öyle yaptılarsa tutarım tabi canım. Evet evlatlarım, videomuzun sponsoru Futbol Team.
Oo, Mümtaz amcaya bak ya. Devam et.
La geçini!
Lan gol.
Yapma be ya, yapma be ya.
Ha bedavadan gol yiyordu Fenerbahçe.
Yapma be ya.
Arkadaş bizim ülkemizde hiç kimse dürüst değil ya. Herkes kimi destekliyor, kimi seviyorsa o yanlışsa da onu söylüyor.
Ya geçir gider, geçir gider o kadar ya.
Ceza alanı indi. Gol pozisyonu.
Koydu, koydu. Yapma be.
Şimdi bir ortada. Kale alanı
Koydu be, Allah kahretmesin.
Aa, son anda Livakovic çıkarttı.
Koydu lan be, Allah kahretmesin seni. Akşam bir tanesini yoldular kuşun. Bu gece de ikincisini yollayacaklar.
Şimdi Fred. Fred'in vuruşu son anda
Ay, geçen sene böyle bir golü vardı Fred'in Trabzon'a.
Ya boş ver hikaye. Ya nereye ortadan vuruyor topu kalecinin üstüne?
uzaktan kaleyi yokladı Fred. Szymański aradan içeriye Tadic. Tadic çapraz ortaya. Gol pozisyonu.
En-Nesyri üstüne Uğurcan'ın.
Bak nasıl geriliyor. Fenerbahçe atak yapınca.
Görüyor musun? Ablukaya aldı Fenerbahçe. Sesi kesildi bakıyor.
Erkek pası Fred.
Ya ne dedim
Hemen kesildi. Sen şimdi dersin ki ben sana dememiştim. Fenerbahçe alır maçı.
ya ben öyle bir şey demiyorum, almasın.
Şimdi Szymański kaleye doğru dışarıya.
Oy, bazuka gönderdi ha.
Ya her şey hadi geç senin bozukası.
Uzaktan yokladı kaleyi Sebastian
Asiko.
Osuruk bozukası.
Szymański.
Aha.
Gol gol gol! Gol be, Allah kahretmesin seni, vursana!
Kendi vurdu golü.
Ağzına sıçtın salağa ya!
Ozan Tufan.
Geri zekalı manyak ya! Ya git işinize be, hadi oradan be!
Bilerek atmamış olabilir mi var?
Olabilir tabii, her şey olabilir. İki tane adamdan Fener'e toplanıyor Allah aşkına ya.
İşte yaşananlar.
Mahsus mu yapıyorsun Ozan? Fener'e gol atmamak için mahsus mu yapıyorsun ulan?
Bir havalandırdı. Cezalara indi. Bir
Aa, üstüne gitti Livakovic'in %100 ha.
Vallahi üstüne gitti, şansa bak ya.
Okan Yokuşlu.
%100.
Ulan bu Kanarya'da paçalarından bal akıyor açılan sıçtımını ya. Ne ballısınız ulan?
Edin Visca gönderdi içeriye doğru.
Koydu be!
Aha gol.
Koydu be! Koydu be!
Ver, faul verdi.
Geçini! Niye veriyor faulü?
Vallahi faul verdi.
Nasıl veriyor lan faulü? Nerede var faul?
Vallahi golü vermedi.
Nereye iniyor lan? Hadi oradan!
Karıştı ortalık.
Karışır tabii haklı. Bal gibi buz gibi gol. Bana geç bana.
Bir dakika.
Buz gibi gol, orada bir şey yok. Hadi yürü oradan.
Ama öylesine verdi faul. Bir dakika.
Hadi oradan yürü.
Golleri kazanmıyor.
Gol mol yok. Buz gibi gol. Hadi. Fener'e çalışmıyor mu bunlar?
Abi bir daha göstersene ya.
Ya yok bir şey oğlum ya ya.
Bir kez gösterdi.
Manda boku gibi yayıldı herif oraya. Bir duyayım hakemlerle konuştuklarını bunları. Hakem nasıl koruyor Fener'i? Alsınlar görsünler. Kapak olsun millete. Buz gibi gol.
En-Nesyri destek bekliyor. Üç arkadaşı geldi. En-Nesyri orta. Şut.
Fire!
Sikerim ben futbolu. Amına koyayım ben böyle.
Fire! Fire!
Amına koyayım böyle.
Uçarak kaydı. Uçarak kaydı.
Uçarak kaydı.
Salaklar ya.
Uy aha.
Böyle işte ya bak Türkiye. Bakın Türkiye'deki bu futbol yerlerde hiçbir zaman da gelişmeyecek. Bak bu kafa değişmediği sürece Türk futbolunun bir yere gitmesi mümkün değil. Hep hakemlere konuşuyorlar.
Baba bağırma, ne yapıyorsun?
Yok bak, hakemlere konuşmayın artık.
Babacım.
Fenerbahçe'nin işi gücü hakemler.
Babacım ne yapıyorsun?
İşte gördük buz gibi gol.
Bağırma baba.
Buz gibi golü yedi hakem.
Baba bağırma.
Bakalım ne diyeceğiniz akşam hakeme.
Baba bağırma.
Tabii tabii bağırma tabii.
Bağırma.
Buz gibi kol gibi böyle geçirdiler. Ama tabii bakalım ne diyecekler akşama. Adam kendini manda boku gibi böyle yayıyor.
Baba.
Manda boku gibi böyle. Böyle yayılıyor kendini bir bok yokken.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Fred de kol gibi geçirmiş ama ha.
Ya ne erkektir adam bu.
Bak.
Kaleciyle karşı karşıya.
Uçuyor bir de bak bak ne yapıyor bak.
Oğlum kanarya tutmak senin işin olmayacak ya.
Oğlum maç ne 1-1 amına koyayım.
Ya ne diyeyim ben, neyse onu söylüyorum.
İki tane.
Bırak Allah aşkına, sabahtan beri Trabzonspor sen.
Bak iki tane. Ya hadi lan. İrfan Can kahvesi mi yaptın bunu?
Evet canım, soda içiyor musun?
Bol, hayır. Bol köpüklü İrfan Can kahvesi yapmış hatunum.
Evet ilk yarı Trabzonspor 0 Fenerbahçe 1.
İlk yarı bitti sevgili seyirciler. Trabzon'da tek gol var.
Evet, ikinci yarı başladı.
Yarı başlıyor.
Şimdi arkadaşlar kendi görüşümü belirtmek isterim. Pozisyonu çok fazla görmedim. İki kez gösterdi.
Mahiro payı vurdu.
İlk yarı bittikten sonra tekrar tekrar izledim. Kendi yorumumu içimden geldiği gibi söyleyeceğim.
Amrabat.
Pozisyonda Fenerbahçeli oyuncu Trabzonspor oyuncunun koşmasını engelliyor. Trabzonsporlu
Bize de böyle Mümtaz amca gibi bir taraftar lazım Kangal Spor arkadaşlar. Bak adam objektif bir adam yani. Bulamıyoruz. Objektif bir adam bulamıyoruz yani.
koşusunu engellemesin diye eliyle temas yapıyor.
Vallahi bak.
Orada faul mol yok.
Varsa şu an böyle yaşı büyük böyle bir bizim takımımızda yani yeri de hazırdır.
Ama o
Saygıyı da eksik etmeyiz yani.
temas faul gerektirecek bir temas değil bence.
Buzlar gibi gol, buzlar. Buz gibi gol.
Verilen karar yanlış. Gol normal bir gol yani. Faul değil arkadaşlar. Kendi görüşüm, katılmayan olur.
Hakemler bizi yiyor.
Saint-Maximin bir pasla yakaladı. Süratle taşıyor.
Hakemler Trabzon'u yedi, Trabzon'u.
Saint-Maximin gitti. Saint-Maximin soluna çekti. Vurdu. Uğurcan. Uğurcan gol izin vermedi.
Hakemler Trabzon'u yedi, Trabzon'u.
Atak devam.
Her maçtan sonra ağlıyorsunuz Güngör Sporlar.
Kulübesinde teknik doğru.
<laughs> Güngür Spor.
Allah kahretsin seni.
Ah siktir lan, bomboş salak nereye atıyor?
Bu arada hakem.
Ayağını kırdı, ayağını kırdı. Ayağına bak, ayağına. Bak ayağına bak. Vurdu. Penaltı. Hadi devreye girmeyen var şimdi girsin.
Aslında verilebilir.
1 milyon kere penaltı.
Penaltı
Bak 1 milyon kere.
verilebilir. Niye?
Bak 1 milyon kere penaltı.
Şimdi şutu vurduktan sonra ayağına vuruyor, darbe var, darbe var.
Ya ben gördüm zaten. Görmediğime konuşmam.
Darbe var,
Pozisyonu izleyecek.
1 milyon kere penaltı.
darbe var.
Hiç tartışmam bile.
Yok, darbe var.
Yapmış ya.
Ayağı böyle oluyor ya.
Patlattı ayağına ya Allah Allah vurdu.
Penaltı, penaltı doğru.
İçindeki
Buz gibi penaltı. Buz gibi. Buzlar gibi penaltı. Ya hadi. Güle güle Mourinho. İşine gelmiyor senin Mourinho.
penaltı kararı veriyor.
Ne diyor?
Ya atar Allah'ını diyorum.
İşaret geliyor. Simon Banza.
Hadi lan. Şey gibi durdu, robot gibi lan. Koş gitsene hadi.
Bekledi.
Hala bekliyor ha.
Banza hala bekliyor.
La oğlum vur lan. Kaldı mı? AFK kaldı.
Şimdi geldi. Banza!
Böyle koyarlar işte böyle.
Banza! Simon Banza bir.
Böyle koyarlar.
Trabzonspor attı 1-1.
Baza yaptı, bazaladı. Bazaladı, bazaladı.
59. dakika.
Bazaladı Kanarya'yı, bazaladı.
Sevinme sırası Trabzonspor'da.
Çiğ yorulmuş kuşlar ha?
Simon Banza.
İsmi var sevgili seyirciler.
Ha, size Allah'ın kuşları size.
Denswil. Geriye döndü Lundstram. Sağ kanada doğru Edin Visca'ya.
Şimdi bakalım bu saatten sonra ne olacak? Gollü olur mu maç?
Edin Visca gol karşısında.
Ne olacak? Trabzon koyacak.
Edin Visca ortaya doğru geliyor.
Geldi, geldi.
Yeniden Banza yerde.
Penaltı. Bu da penaltı.
Banza yerde oyun sürüyor hakem.
Geldi, geldi.
Bu da penaltı.
Penaltıya gel.
Şimdi gitti o noktaya doğru.
Penaltıya gel, penaltıya.
Oyuncuların itirazı var
Bu da penaltı.
Aman, aman.
yine. Oyuncuların itirazı.
Aman, aman. Aman, aman.
Alkış.
Kavga çıkacak, kavga.
Ortalık karıştı.
Karıştı ortalık.
İşte Edin Visca çevirdi.
Penaltıya gel, penaltı. Ele bak, hem el, ayak.
Banza koştu.
O koydu.
Penaltı.
Ayak.
Çaprazda mücadelesi Banza
%100 penaltı.
Penaltı da penaltı.
yerde buldu kendini.
Oh, oh, penaltı.
Oyuncu öne giren bek vardı orada.
Oh, oh, penaltı. Buz gibi penaltı. Kim yaptı onu?
Tartışılmaz. Çağlar Söyüncü.
Söğüşçü. Kimin söğüşçüsü? Mourinho'nun söğüşçüsü. Göster penaltıyı.
Ve bir penaltı kararı daha.
Verdi.
O kadar. Söğüşçü.
Trabzon'da üst üste penaltı kararı.
Anca gidersin.
Ben yine skoru tazeliyorum. Yine aynı skoru söylüyorum.
Fenerbahçe'nin kaptanı Dušan Tadic.
Trabzonspor şu anda 2-1 öne geçer.
Ona bu pozisyonu hakem anlatırken
2 tane arka arkaya yer. 3-2 biter maç. Ben sana söyleyeyim.
Ay ay çok hayal
penaltı
Ay ay.
kuruyorlar ya.
pozisyonu izliyoruz.
Hayalle yaşıyorlar. <laughs> Bu kuşlar çok hayalci canım. Bu kuşlar hayal kuruyor, hayalle yaşıyorlar ya. Hayallerle yaşayanı gerçekler bozuyor.
Nwakaeme Çağlar'ın yanında 5 dakika önce
<laughs> Gerçek kim? Kral Aslan.
Bir an başka bir şey diyecek zannettim.
Djiku penaltıyı kullandı.
Gerçek Kral Aslan hayallerinizi bozuyor sizi. Şimdi bak, tüyü yolunmuş kartal kuşuyla tüyü yolunmuş kanarya kuşunun yönetimi birbirine girmiş.
Djiku takımı ilk yarıyı 1-0 önde bitirmişti. Bu arada değişiklikler var.
Niye? Okan Buruk'u açık çekme almak için.
Saint-Maximin, İrfan Can değişikliği
Okan Buruk'a talip olmuşlar.
Okan burayı eleştiriyor mu bu hala?
Sen alacağım ben alacağım diye.
Hala eleştiriyor mu Okan?
Ay burada eleştirmiyorum.
ve Osayi Samuel.
Türkiye'de eleştirmiyorum. Süper Lig'de başarılı. Son derece başarılı.
Nerede?
Milenkovic yer değiştiriyor.
Hiç Avrupa'da göreceğiz. Avrupa'da başarı istiyoruz.
Bir
Simon Banza.
Geçir baza oğlum, bazala.
İşaret vermiş Nwakaeme'nin yanına gitti.
Baza değil Banza.
Dansa işte, dans ettirecek.
Onları uyarıyor. İşaret geldi.
Bak yine bekliyor. 10 saniye bekliyor.
Simon Banza yine bekliyor.
Bu nasıl bir vuruş stili lan? Baba düdük çaldı bekliyor ha.
Livakovic yerinde.
Bekle.
Bekleyiş sürdü. Geldi topun üzerine. Banza!
Üstüne
Banza
Üstüne vurdu sana.
vurdu tersine, oraya yatacağını
diğer köşe.
Üstüne
biliyor.
Bu kez diğer köşe.
üstüne üstüne attı sana.
Tabii çok güzel.
2-1.
Ana ne yaptı lan, takla atıyor. Ana takla atıyor.
Aa, taklaya bak taklaya. <laughs> Ay taklaya bak, hamsi takla.
Neler yapıyorlar?
Hamsi takla yaptı.
67. dakika.
Ay ay.
8 dakika içinde 1-0'dan 2-1'e dönüş yaptı Trabzonspor.
Trabzonspor 2-1 önde. Maça bak nereden nereye geldi. İki tane hata. Bak iki tane yaptığın hata.
Tabii tabii. Dancing yaptı, dancing. Dancing. Ay ay. Dancing.
Yaptı ortayı ceza alana doğru Denswil. Onun kafası ikinci hamle.
Faul var orada. Faul var orada.
Kale kararı. Ceza alanı.
Atak devam etti.
İlk şansı.
Ya faul var orada ya.
İrfan çıkarttı. Fenerbahçe attı.
Ya faul var orada ya.
Edin Dzeko.
Ahlaksız hakem. Tu Allah cezanı versin şu.
Edin Dzeko. 2-2.
Tu Allah kahretsin seni be.
2-2. Bir dakika bakalım.
Ya bırak, faul var orada.
Sarı kart çıktı Uğurcan'a.
Ahlaksız herif seni.
Bir dakika bakalım.
Tüh suratını nasıl tutuyorsun hakem.
Bir dakika bakalım.
Ulan resmen tutuyorsunuz Fener'i be. Ayıp.
Be ayıp.
Ben de faul gibi gördüm de emin olmak için konuşmadım.
Faul var orada.
Baba alakası bile yok. Omuz omuza yemin ediyorum buz gibi gol.
Ya ne? Adamı indirdi aşağı.
Baba Trabzonspor'un ilk golü nasıl buz gibi golse bu da buz gibi gol. Vallahi bak.
Ya siktir adam bak.
Yeminle bak gel. <laughs> Omuz omuza gel bak bak bak.
Bu o pozisyon değil salak.
Bu kadar olsun baba ya. Sen de ona faul buna faul. Futbol oynuyorlar bunlar baba. Voleybol mu basketbol mu? Böyle koyuyor koyacak bak. Al.
Bak ele bak ele.
Ya o kadar olur baba ya.
Aa o kadar ters. Faul var orada.
Trabzonspor'un da o zaman golü.
İrfan Can Kahveci.
O zaman Trabzon'unkine gol deme o zaman.
Anla bak İrfan Can Kahveci.
Baba o zaman Trabzon'unkine gol demeyeceksin.
Ya oğlum bak sinirlendim, tansiyonum çıktı.
Ya o hep istediğini mi söyleyeceğiz?
Sağ elinden indiriyor aşağıya. Faul var orada.
Hep istediğini mi söyleyeyim yani?
Sağ elinden indiriyor.
Bence gol.
Sağ elinden indiriyor. Bakayım ne diyor.
Tam böyle yapıyor.
Evet indirdi.
E tamam da hiçbir şey yapmasın o zaman. Ya baba futbol temaslı oyun.
Abi el çalışmayacak el.
Temaslı oyun baba, futbol o kadar değil ya.
El tamam omuzla olacak. El yok.
Ya böyle yapıyor baba, yapmayacak mı ya?
O yok, el yapıyor. Elle yapıyor. Omuzla yapmıyor.
Ben dedim oğlum objektif bir adam diye.
Versin faul var orada.
Baba o zaman tamam diyelim ki bu faul.
Bak nasıl objektif.
Tamam eyvallah. O zaman Trabzonspor'unki de faul baba.
Ya boş versene sen Trabzon'un golünü vermiyorsun. Orada hadi yedin siz hadi. Terbiyesizler çifte standart var. Haydi. Sen golünü orada iptal ettin onu.
O da gol. O da gol.
Allah Allah.
Ona da gol diyorum.
E niye o zaman ver o zaman golünü. Hadi oradan. Ya çek elini şimdi ya. Allah sinir beni.
Baba sen de sinirli benden mi oluyor ya?
Evet sen de sinir etme beni o zaman.
Sakalımı yoluyorum ya.
O zaman yok kes sakallarını. Sinir etme beni. Gıcık. Olsun hala ya. Bu ne el burada böyle. Manyak. Bu Nwakaeme var ya bir boka yaramaz bu.
Oy, Nwakaeme bir boka yaramaz dedi, harika pas attı.
Onu o kadar da atmayacak ne boka yarıyor orada ya. Sen de sinir etme adamı.
Üçüncü golü çok merak ediyorum.
Oy, çarpmasa var ya.
Al da gidiyor be.
Çarpmasa var ya. Korner. İlk yarı harbiden zevksiz bir maçta, ikinci yarı güzel maç oluyor. Yalnız bir şey söyleyeceğim bir dakika. Penaltı var burada. Bonza mıdır, banza mıdır neyse eline bak.
Oğlum bu penaltı pozisyonunun öncesinde faul var değil mi? Orayı ben yanlış anlamadım. Of. Kaleci amına koyayım, kaleci vuruşuyla başlamadı mı out şeyiyle? Ben onu anlamadım. <laughs> Amına koyayım chat'tekiler de yok diye.
Ya bırak Allah aşkına.
%100 penaltı
Hayır chat, yani verilen kararı sorguluyorum. Şimdi onu şeyi tartışmıyoruz. Faul var mı yok muyu tartışmıyoruz. Verilen karar faul değil mi? Ben şey anladım, out anladım amına koyayım ilk başta.
var.
Ya yürü git şuraya.
He.
Fenerli vuruyor, Fenerli. Fenerli vuruyor, Söğüşçü vuruyor bak.
Bak hala faul yok diyorlar ya.
Baba.
Söğüşçünün eline bak. Söğüşçünün eline bakın be.
Baba böyle açık.
Ya söğüşçünün eline bak bak.
Baba ne söğüşçüsü görmüyorsun bak bak böyle.
Söğüşçü eline vuruyor hadi.
%100 penaltı bak hiç tartışmasız. Bak bir daha gör. Bir daha gör.
Yanından ayrılmasını istiyor.
Faul var o söğüşçü elini suratına vuruyor.
Oyuncuların
Söğüşçünün eline bakın.
Vallahi penaltı verilmezse ben sana söyleyeyim.
Ya söğüşçünün eline bak.
İddia dönüyor, iddia dönüyor derim ben söyleyeyim.
Söğüşçü suratına vuruyor.
Bak şimdi baba izle bak şimdi.
Söğüşçüyü niye göstermiyor?
Bak bak.
Ya o tamam onu gösteriyorsun da.
Bak eline bak, eline görmüyorsun babacığım.
Tamam gördüm.
Var mı yok mu?
Daha önce faul var işte orada.
Ne faulü baba?
Söğüşçü suratına vuruyor elinden.
Ne suratına böyle yapıyor?
Vallahi vuruyor billahi vuruyor ya Allah Allah.
Vallahi deme böyle yapıyor adam ya.
Ya göster. O başka. O tamam o penaltı.
Ama söğüşçülükte faul var orada daha önce.
Jose Mourinho'nun itirazı devam ediyor.
Ne daha öncesi baba?
Söğüşçü suratına vuruyor adamı ne günler. Hadi bak göster ben gördüm.
Bir kez daha dördüncü hakeminin uyarısıyla
Hadi.
Allah enteresansın.
Faul var orada.
bir kez daha izliyoruz pozisyonu.
Hiçbir şey yok. Hadi yallah.
Söğüşçü.
Penaltı %100 verme tabii.
Hadi yallah.
Buna nasıl penaltı vermiyor var? Allah araştırılsın. VAR'da ne konuşuluyor falan yapılıp bakılsın yani.
Ya daha önce faul var diyorum sana.
Baba ne faulü yapma ya.
Söğüşçü gördüm.
Harbi bak bazen yemin ediyorum saçmalıyorum bazen.
Ya gördüm gör.
Çalışı Fenerbahçe.
Bak ya bak iddialaşma.
Tamam gördüm baba.
Ben gördüm.
Son 5 dakika normal
Tamam gördüm.
Söğüşçü adamın suratına eliyle vuruyor.
sürede.
Bitti o kadar.
Tamam baba tamam ya. Seninle tartışılmıyor hiç ağzım açılmıyor.
Fenerbahçe'de Fred oyundan alınıyor.
Tartışılmaz o kadar. Gördüğümü gördüm derim.
İsmail Yüksek sahada.
Tabii canım gördüğünü her zaman söylersin.
O kadar.
Siz böyle oldukça bak söyleyeyim. Sadece sen değil bütün Galatasaraylılara söylüyorum.
Biz geçirir gideriz. Hadi yallah.
Sadece sana değil bak Galatasaraylılara söylüyorum. Siz böyle oldukça biz eskiden nasıl dostaneydik?
Emir Yolaç az önce gördü menajer sarı kartı.
Beşiktaş'ta Galatasaray'ın şu an niye arası açıldı? Hep bu muhabbetler yüzünden.
Olsanız ne olur ulan yavşak.
Onlara da Cenk
Vallahi ya işte sen böyle bak sen böyle konuştukça Beşiktaş'la Fenerbahçe birleşir.
Olsanız ne yazar ulan geçirir gideriz biz. Haydi.
Ben sana söyleyeyim.
Olsanız birleşir. Ulan ne yazar ulan Allah kuşları.
Ondan sonra görürsün. Ondan sonra görürsün.
Çağlar daha yakın.
Ben
Ulan ne yazar
Devam
sana söyleyeyim.
be?
ediyor.
Ha, ne yazarsınız siz ha?
Ozan Berk.
Ben sana söyleyeyim.
Siz ne yazarsınız ulan ha?
Buradan Fenerbahçeli taraftarları, <clears throat> Beşiktaşlı taraftarları birleşmeye davet ediyorum.
Göğsüyle topu yumuşattı.
Bak ciddi söylüyorum.
Ya sana ne hakaret ediyorsunuz, küfür ediyorsunuz kongrenizde bile.
Siz ne diyorsunuz? Siz ne diyorsunuz?
Ceza alanı dışı. Şimdi içeriye doğru En-Nesyri. Topu pozisyonu En-Nesyri.
Aa, kaçan gole bak. Out, out, out.
En-Nesyri. Out kararı.
Doğru.
Trabzonspor'un atağa başladı.
Ulan bir, ulan top, Ya gol var orada be, sarı kart bir de üstelik.
Onu Amrabat'tan müdahale.
Bir de topa vuruyor, hala oynuyor terbiyesizler.
Amrabat'ın itirazı var şu anda.
Sık sık. Sarı kart var zaten orada. Hala oynuyor, devam ediyor ya. Hakem düdüğü çalmış. Yürü, sarı kart var orada.
Kart getirecek Sofyan Amrabat'a.
Bir bakalım bir <clears throat> pozisyonu.
Tabii.
Çok merak ettim ha.
Herifi indirdi aşağıya. Kontradan çıkıyordu adam. Ayağına çarptın.
Dakika kaç?
Baba hiçbir şey yok Allah
O
Birazdan bitiyor ya video.
çarpsın.
ayağına vurdu lan.
3-4 dakikası var.
Topa vurmuş lan.
Ayağına vurdu. Ya arasına sokuyor.
Aa baba sen de harbi bokunu çıkarttın ya.
Burası yürü git hadi siktir.
Aa, adam haklı ya.
Defol hadi.
Şimdi geriden destek var Amrabat'tan da.
İnşallah Fenerbahçe atar da görürüz.
Sol kanat.
Allah'ım inşallah.
Babayı atıyor babayı.
Bugün de Fenerbahçe için dua ediyorum.
En-Nesyri.
Allah'ım hadi.
Cenko vurdu.
Hadi be.
Babayı babayı babayı.
Son anda Cenko.
Babayı atacak babayı.
Amrabat yerde.
Gol var.
Gol var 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 gol var. Var
Serbest vuruş
Baba vermiyor, topu vermiyor.
verdi zaten.
Bak bak topu vermiyor bak.
hemen kullanmak istiyor Amrabat bu
Öyle hemen yok.
Topu vermiyor bak,
arada
Hemen kaplı basın olmaz öyle şey.
topu vermiyor.
sakatlık yaşıyor şu anda.
Topu vermiyor baba bak. Attı kendini yere.
Oyun dur.
Yalanlara bak. Hem faul yapıyor.
Tamam gol, tamam gol.
Hem faul yapıyor. Ya topu.
Ya gol, tamam.
Bak eline topu alıyor baba. Eline topu sonra baba
Kart daha çıktı.
Ya tamam aldı sarı kartı yedi zaten.
yalanlara bak. Bak bak sonradan bak neler yapıyor, kıvranıyor.
Ya bu ne yaparsa yapsın.
Sahtekar ya.
Ya verdi zaten sarı kartı ona zaten
Oyunculardan biri daha sarı kart görüyor.
Bak sonra yüzüme vurdu diyor bak.
söyledi.
Saha içinde İrfan Can Kahveci gönderdi içeriye doğru.
Cezayı verdi.
Ceza alanı karambol anı. Tadic şut. Son anda müdahale.
Senin ayağını sıçayım Tadiç ben be.
Atak devam ediyor.
Ay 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 ay.
İrfan Can.
Hadi güle güle size. Güle güle.
Enis Özkan'dan müdahale.
Güle güle.
Tadic. Bekledi Tadic. Sola doğru. Ceza alanı.
Aferin lan Tadiç, o bana ısmaz.
Kafa pozisyonu. Ortaya. Şut.
Gol! Amrabat! Amrabat!
Siktir lan buna
Amrabat! Amrabat attı!
Ne dedim?
Ne dedim?
Tekrar bak.
Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Sen Trabzon'un golünü verme.
Bugün Fenerbahçe'nin hakkı.
Hadi lan yürü. Yürü.
Bugün Fenerbahçe'nin.
Hep de gol yiyince kalkıp gidiyor ya amına koyayım.
Çünkü Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Sidikliler. Sidikliler. Al babayı.
Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Al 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 babayı al.
Bundan sonra birleşiyoruz kuşlar.
Amına kodum çocuğu.
Bundan sonra böyle.
Amına kodum çocuğu.
Bundan sonra böyle. İlahi adalet.
Amına kodum. Daha yeni teknik
Yemin ediyorum var ya. İçimin yağları eridi. Kuş familyasıyız biz, kuş.
olsun sen.
Kuş familyasıyız.
Ya siktir oradan.
Yapma ya.
Resmen hakem tuttu Fener'i.
Ya tuttu tuttu.
Hadi hadi. Adamın golünü yediler, golünü. Trabzon'un golünü yediler.
Öyle bir maç oldu ki gerçekten.
Akşam seyretsinler Trabzon'un golü nasıl yendi.
Trabzonspor'da bilirdi.
Şöyle Mourinho'ya bak.
Salla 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 mendilini.
Allah aşkına. Bakın Mourinho'nun haline bakın.
Akşam oldu göndersene sevdiğini.
Bak herkes bak hiçbir yere bakmasın bak. Herkes Mourinho'ya baksın, takla atıyor.
Salla salla mendilini göndersene sevdiğini.
Bak. Ha. Mourinho'yu gönderecekler çünkü takla atıyor. Bak Mourinho'ya bakın.
İzmir'de son dakika
Baba mendil mendil.
Hiçbir teknik direktör bunu yapıyor mu acaba?
Ya mendil ya.
Onu götünü silersin onu.
Ya mendil.
O mendille götünü sil.
R R R R U R R R R R U R R R R R F N Bahçe U.
Size bak. Size küfür ediyorlardı, kızıyordum.
Yapma ya.
Size kuyruklu küfür ettim kafayı bundan sonra.
Yapma ya.
Ha. Siz hak ediyorsunuz küfürleri.
İşte bu. Tamam otur otur baba otur tamam.
Hadi lan.
Balkon sefası geldi.
Uğurcan havalandırdı. Çiko savunmasına yardımcı oldu.
Boklar.
Faul. Faul yapan Denswil.
Arkadaşlar o değil de yine 3-2 dedim. Yine 3-2 geldi. Şimdi yine diyecekler bu sallıyor sonradan yapıyor. <laughs> Gel baba ya, bak mandalina yiyor. Baba doymadın mı hala?
Haydi.
Tabi zannediyorsunuz ki siz şampiyon olacaksınız.
Haydi. Olacak.
Göreceğiz sezon sonu kim şampiyon olacak.
Haydi.
Göreceğiz.
Çakacak böyle geçirecek, geçire geçire olacağız hem de.
Göreceğiz, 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 göreceğiz.
Böyle geçire geçire
Harbi diss yedik bir de. Ben şaka yap.
Göreceğiz. Biz olamazsak Fenerbahçe olacak.
olacağız hem de. Babayı olacak, babayı.
Göreceğiz.
Fenerbahçe
Ama önceden söylemiş gibi değil miydi biraz?
Vallahi arkadaşlar isteyen istediğini söyleyebilir.
Golünü yiyin.
Banza'ya sarı kart çekti.
İsteyen istediği gibi düşünebilir. Ben bugün bu Galatasaraylı arkadaşlar, babam bizzat, bak bizzat babam.
Sen şimdi Galatasaray, bu Galatasaraylılar senin ağzına sıçıyor mu sıçmıyor mu yarın bakalım.
Ya Allah Allah.
Hadi bakalım.
İşinize geldi mi sıçın, işinize gelmedi mi ha Cengiz Han kardeşim.
Şimdi bak o Galatasaraylılar senin ağzına bak sıçıyor mu sıçmıyor mu?
Ben içimden geldiği gibi desteklerim teknik. İçimden geldiği gibi konuşuyorum ve maç bitti.
Senin içinden gelecek.
Trabzonspor 2, Fenerbahçe 3.
Şuraya bak yerlere atıyor kendini Allah aşkına Mourinho.
Yine skoru bildik. Jose Mourinho sahaya iniyor.
Tutuştu, paçaları tutuştu.
Amrabat. Çeline kurban.
Mourinho, Mourinho gidiyor, gidiyor.
Çeline kurban olayım Amrabat.
Golünü yediniz Trabzon'un golünü.
Yok böyle bir şey.
Fenerbahçe sevgilisi
He, golünü yediniz.
Yok böyle bir şey.
Trabzon'da.
Şuraya bak Mourinho. Tamam bak.
Oo neler diyor? Ne fuck off diyor. Fuck off.
İçeri, hadi hadi.
Neler diyor?
Yerlere atıyor, takla atıyor kendini. Niye?
Türkiye'nin en iyi teknik direktörü.
Bavulu hazırlıyordu, bavulu bak.
Türkiye'nin en iyi teknik direktörü.
Bavulu hazırlıyordu, bavulu gitmek için bavulu. Bavulu hazırlıyordu. Yırttı, paçaları yırttı bana.
Trabzonspor yıkıldı.
Takla atıyor.
Hiçbir teknik direktör hayatında böyle bir şey yapmaz be.
Ulan var ya bak uzun zamandan beri yemin ediyorum.
Yuh sana be.
Bak uzun zamandan beri böyle bir maç yok. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın.
Akşamleyin göreceğiz. Bakın akşamleyin bütün hakem hocaları ne diyecek?
Rica ediyorum lütfen, rica ediyorum.
Akşamleyin seyredeceğiz. Trabzon'un golü nasıl yendi?
Asiktir. Eğlendim bu videoda bak. Vallahi billahi eğlendim.